Maşallah, selamünaleyküm.
Başkanım şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Oo, muhtar nasılsınız?
Aleykümselam.
Görevimizdir başkanım.
Eyvallah, eksik olmayın. Allah razı olsun. Göreviniz de olsa marifet iltifata tabidir. Teşekkür etmek lazım.
Allah razı olsun.
Doğru mu?
<laughs> Aynı olamadı.
Ha?
Ejderim ku da hiç burada evet.
Na şahs ayrı bir mesele lora hampe.
Tamam.
Tamam. Peki.
Allah razı olsun.
Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri.
Şeref verdiniz başkanım.
Evet, öpebilirsin. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi.
Ben de bu dünyada saygı.
Eyvallah, eyvallah. Bugün nüfus iki yüz yetmiş yedi bine ulaştı. Üç katı oranında büyüttü, büyüdü. E bu kadar hızlı büyüyen, bu kadar hızlı gelişen, gelişmeye devam eden Doğu Güneydoğu'da değil, Türkiye'de başka bir ilçe yok. Güzel işlerle Karaköprü'yü kalkındıracağız. Allah'ın izniyle yeni dönemde de projelerimiz var. Yapacağımız uyumayan kütüphaneden amaçlı salona kadar, yani her yerde hizmetimiz olacak inşallah Allah'ın izniyle. Büyümesine ve gelişmesine rağmen üzerimizdeki o sorumluluğun ve yükümlülüğün bilinciyle en iyi şekilde dokuz yıllık süre zarfı içerisinde altyapısından üst yapısına, açtığımız yeni yollardan yaptığımız yeni parklara kadar her ay Karaköprü'ye bir tane park kazandırıyorum, şükürler olsun. Ayırdığınız için, bizi beklediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Ee, malumunuzdur, Ramazan ayındayız. Ben on bir ayın sultanı Ramazan ayınızı kutlarım, tebrik ederim. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sunarım. Muhtarım, saygılar sunarız.
Yakalamışken söylüyorum.
Allah razı olsun.
Benim oğlan bir söyleyeyim, benim oğlan.